Yapılan tüm destek çalışmalarının depremden etkilenenler ve siz yardım edenlerin psikolojik sağlığını da kollayan bir şekilde verilebilmesi için iyi bir hazırlık, koordinasyon ve planlama gerekmektedir. Halen arama kurtarma çalışmaları devam ederken ve temel yaşamsal ihtiyaçlar giderilmeye çalışılırken bölgede olan ya da tahliye edilmiş olan insanlara verilecek doğru desteğin koruyucu bir önem taşıdığını biliyoruz. Bu bilgiler aracılığıyla psikolojik ilk yardımın ne olduğunu, neyi amaçladığını, yapılması ve yapılmaması gerekenleri aktarabilmeyi umuyoruz. Psikoloji İstanbul, dokuz Şubat iki bin yirmi üç. Psikolojik ilk yardım, depremden etkilenen kişilerin psikolojik sağlığının kötüye gitmesini önleyecek şekilde gerçekleştirilen insani bir yanıt ve destek faaliyetidir. İnsanların doğal iyileşme süreçlerine olanak veren bir güvenlik alanı oluşturma çalışmasıdır. Hem çocuklara hem yetişkinlere uygulanabilir. Unutmayın, herkes psikolojik ilk yardıma ihtiyaç duymayabilir ya da bu yardımı istemeyebilir. Bu durumlarda yardım istemeyen kişileri zorlamayın. Ancak destek istediklerinde kolayca ulaşılabilir olun. Depremden etkilenen kişiler doğal olarak bir dizi fiziksel, psikolojik, duygusal ve davranışsal tepki geliştirmektedir. Bu tepkiler yaşanılan afet ve sonrası etkilerin yarattığı stres tepkileri olduğundan son derece normaldir. Psikolojik ilk yardım, insanların güvenliğini sağlamayı, güvende, anda, sakin ve umutlu hissetmelerine yardımcı olmayı, diğer insanlarla bağlantı içinde kalmalarını sağlamayı, yaşanılan etkilenme düzeyini azaltmayı, fiziksel, duygusal ve sosyal desteğe erişmelerini sağlamayı, esnek dayanıklılığı arttırmayı amaçlar. Psikolojik ilk yardım, destekleyici ve şefkatli bir kapsam alanı sağlamak olarak tanımlanabilir. Stres altındaki kişilerle ilk temasa geçtiğiniz anda psikolojik ilk yardım sağlayabilirsiniz. Psikolojik ilk yardım yeterince güvenli her yerde, yardım hizmetlerinin verildiği sağlık merkezleri, sığınaklar, kamplar, çadırlar, okullar ve gıda yardımlarının dağıtıldığı tesislerde sunulabilir. Depremin etkisinin ve artçı sarsıntıların halen devam ettiği koşullarda psikolojik ilk yardım için uygun koşulların olup olmadığını iyi değerlendirin. Temel ihtiyaçlar. İnsanların temel gıda ve barınma gibi gereksinimlerinin acil tıbbi ihtiyaçlarının sağlanması, yönlendirmelerin yapılmasına destek olun. İhtiyaca göre basit ve doğru bilgilerin sunulması yoluyla güvenliğin sağlanmasına katkı sunun. Afet veya travmanın etkilerinin giderilmesine ilişkin destek çalışmaları hakkında doğru bilgileri aktardığınızdan emin olun.
Dinleme ve temas. Psikolojik ilk yardım verirken tüm dikkatinizle anlatan kişinin duygularını, yaşadıklarını, ihtiyaçlarını ilgiyle, içtenlikle ve saygıyla dinlemeniz iyileştirici desteğin kendisidir. Psikolojik ilk yardıma ihtiyacı olan kişilere doğru şekilde yaklaşmak, ihtiyaçlarını öğrenmek ve güvende hissetmelerine yardımcı olmak için dinleyin. Destekleyici, şefkatli ve güven veren bir alan açın. Güvenlik ve sakinlik duygusunu yansıtın. Bu ona durumun göründüğü kadar kötü olmadığı mesajını verecektir. Umudu artıracaktır ki kriz anlarında kişinin ihtiyacı budur. Anlatmak istediklerini duygular, yaşananlar, düşünceler, inançlar ve benzeri şekilde sakinlikle, kabulle, dostane bir biçimde dinlediğinizden emin olun. Her duygunun, duyumun ve düşüncenin normal olduğunu hissettirdiğinizden emin olun. Kişiyle iletişime geçerken şunlara dikkat edin. Duruma uygun ve saygılı bir biçimde yaklaşın. İsminizi ve kuruluşunuzu belirterek kendinizi tanıtın. Yardım etmek istediğinizi belirtin. Kişinin güvende ve rahat hissetmesine yardımcı olun. Göz teması kurun. Tehlikeden uzaklaştırın. Görüşmeyi güvenli bir yerde sağlayın. Fiziksel olarak rahatlatın. Fiziksel rahatlamaya öncelik verebilirsiniz. Yoğun stres tepkileri gösteriyorsa yalnız bırakmayın. Yanında kalıp konuşmadan sadece eşlik edebilirsiniz. Psikolojik ilk yardımda bulunacağınız kişiyi güvende hissettirmeye özen gösterin. Dikkatli, odaklanmış, kişiyi rahat hissettiren bir şekilde dinleyin. Asıl yardımın kişiye güvende hissettirmek olduğunu hatırlayın. Sakin ve regüle kalın. Ses tonunuzu yumuşak tutun. Kişi anlatırken ilgiyle, merakla, şefkatle sözünü kesmeden dinleyin. Kişi konuşmak istemiyorsa zorlamayın. Yanında olduğunuzu, yalnız olmadığını hissettirin. Acele etmeyin. Kişi tıbben güvendeyse sadece zamanın geçmesi bile daha iyi hissetmesini sağlayacaktır. Şok tepkileri ve disosyasyonla karşılaşmanız durumunda, kişinin gerçeklikle ve çevresiyle bağının koptuğunu fark etmeniz halinde, içinde bulunduğu ana ve gerçekliğe dönebilmesi için aşağıdaki yönlendirmeleri yaparak ve soruları sorarak yardımcı olabilirsiniz. Yumuşak bir ses tonuyla konuşun. İsmini kullanın. Göz teması kurun. Ayaklarını yere koymasını ve zemini hissetmesini sağlayabilirsiniz. Oturduğu ve sırtını dayadığı alanları hissetmesini sağlayabilirsiniz. Teker teker stres yaratmayan uyaranları işaret ederek beş duyusuna odaklanmasına yardımcı olun. Etrafında gördükleri, duyduğu sesler ve benzeri. Anda hissetmesini sağlayabilecek uyaranlara ilişkin sorular sorun.
Nefesine odaklanmasını sağlayabilirsiniz. Yavaşça soluk alışveriş ritmini fark etmesine ve düzenlemesine destek olun. Bedeninde biraz da olsa rahat hissettiği alanları fark etmesini sağlayın. Duygularını ve ihtiyaçlarını ifade edebilmesi için sorular sorun. Neye ihtiyacı olduğunu sorun. Kişinin neye ihtiyacı olabileceğine dair kendi fikirlerinize göre hareket etmeyin. Kişinin çocukları, akrabaları, onun için önemli kişilerle ilgili bakım verme, alma, diğerlerinin güvenliği ve benzeri ihtiyaçlar hakkında sorular sormaktan çekinmeyin. Hissettiği farklı duyguları normalleştirin. Yoğun psikolojik sıkıntı ve kontrolden çıkma hissi korkutucu olabilir. Bu korku tek başına bir kriz durumu yaratabilir ve yaşanan acil durumu daha da kötüleştirebilir. Böyle bir durumda nokta nokta hissetmek normaldir. Bazen sadece bunu duymak bile kişiye yardımcı olur. Derin umutsuzluk, depresyon, öfke veya intikam duygusu hallerinde sorgulamak ve takip etmek önemlidir. Kendilerine veya başkalarına zarar verme ihtimallerini değerlendirin. Nadir durumlarda ivedilikle profesyonel bakım alınmasına yardımcı olmanız gerekebilir. Bağlantı kurma. Yapabiliyorsanız olaya, sağlık durumuna, sevdiklerinin durumuna ve barınak, yiyecek, su, ilaç, malzeme, sağlık ve benzeri sosyal destek olanaklarına ilişkin doğru bilgiye erişmesini sağlayın. Pratik sorunları çözebilecek kişilere erişimini, hizmetlere ve diğer yardımlara erişim sağlamasını kolaylaştırın. Gerekirse kişiye sosyal yardımla bağlantı kurabilmesi için aracı olun, daha fazla yardım istemek için aracılığını yapın. Kişinin hem sevdikleriyle hem de içsel kaynaklarına erişmelerini sağlayacak şekilde bağlantı kurmalarına destek olun. Aileleri, yakın arkadaşları ve sevdikleriyle ilişki kurmalarına yardımcı olun. Mümkün olduğu kadar aile üyelerinin ve diğer yakınların bir araya gelmelerini sağlayın. Kendi ihtiyaçlarını karşılama ve diğerlerine destek olma konularında cesaretlendirin. Sahada diğer meslek grupları ve organizasyonlarla işbirliği ve irtibat halinde olmak, kişiyi ihtiyacına yönlendirebilmek için son derece önemlidir. Yönlendirme. Psikolojik ilk yardımın tek başına yetersiz kaldığı ve kişinin daha ileri düzeyde desteğe ihtiyaç duyduğu durumlar olabilir. Ancak belirgin risk belirtileri gösteren kişilerin ilgili hizmetlere erişiminin sağlanması mutlaktır. Acil ileri düzey desteğe daha fazla ihtiyacı olan kişiler, acil medikal bakıma ihtiyacı olanlar, kendilerine ve çocuklarına bakamayacak düzeyde bitkin olan insanlar, kendine zarar verebilecek insanlar, başkalarına zarar verebilecek insanlar. Kişileri tıbbi personel, ruh sağlığı uzmanları veya alandaki diğer insanlar, yerel otoriteler gibi en uygun kaynağa yönlendirin. Biriyle temas ettikten sonra kişinin nasıl olduğunu görmek için mümkünse bir ya da birkaç gün nasıl olduğunu kontrol edin, takip edin.
Sizden sonra ne olacak? Sağladığınız yardımı ne zaman ve nasıl bitireceğiniz, krizin içeriğine, görev ve durumunuza ve krizden etkilenen insanların ihtiyaçlarına bağlı olacaktır. Durumun, yardım ettiğiniz kişinin ve kendi ihtiyaçlarınızın değerlendirmesini yapın. Yardım ettiğiniz kişilerin diğer servis hizmetlerinden faydalanmalarını sağladıysanız bundan sonra nelerle karşılaşacaklarını anlatın ve desteğin takibi için gerekli bilgileri verdiğinizden emin olun. Yardım ettiğiniz kişiyle ne yaşamış olursanız olun, afet bölgelerinde yönlendirilmemiş öfkeyle de karşılaşabilirsiniz. Ona iyi dileklerinizi sunup olumlu bir şekilde veda ettiğinizden emin olun. Bunları yapmayın. Alanın fiziksel güvenliğinden emin değilseniz, kendinize ya da bir başkasına zarar verme olasılığı varsa alana girmeyin. Sahada rolünüzü bilin ve bu role uygun hareket edin. Depremden zarar görenleri istemedikleri takdirde başlarına gelenler hakkında doğrudan konuşmaya teşvik etmeyin. Kişiye yarar sağlamadığı gibi zararlı bile olabilir. Yararlı olan tutum, kişi deneyimleri hakkında konuşmak istediğinde ona destek sağlamaktır. Etkilenen kişi istediği, rahat hissettiği kadar paylaşmalıdır. Her şey iyi olacak veya en azından sen hayattasın gibi basit güvenceler vermeyin. Hissetmelisin ya da yapmalısın gibi sözlerle ne yapacağını dikte etmeyin. Kişilerin öz yeterliliğini azaltır. Tutamayacağınız sözler kesinlikle vermeyin. Kişilerin umudunu azaltacaktır. Hizmetlere ve kurumlara olan güveni daha da sarsacak, umudu azaltacak söylemlerden kaçının. Psikolojik ilk yardım öncesinde yapılması gereken hazırlıklar. Bireysel hazırlık. Psikolojik ilk yardım sürecinde görev alacak kişilerin saha çalışmasına gitmeden önce kendilerini çeşitli alanlarda değerlendirmeleri, zihinsel bir hazırlık sürecinin başlamasına yardımcı olacaktır. Hazırlıklı olmak, herkeste olduğu gibi psikolojik ilk yardımı verecek kişi için de olası travmatik stres etkilerine karşı koruyucu ve çalışma esnasında karşılaşılabilecek olası güçlükler içinse kolaylaştırıcı bir etkendir. Lütfen kendinize aşağıdaki soruları sorup değerlendirin. Daha önce benzer nitelikte bir olayda görev aldım mı? Almadıysanız bu konuda tecrübeli kimselerle görüşebilirsiniz. Daha önce depremde çalışmış gönüllü meslektaş, uzman, arkadaş ya da kurumlarla bağlantıya geçmek bu anlamda size yardımcı olabilir. Daha önce benzer nitelikte bir olayda görev aldıysanız zorlandığınız kısımlar nelerdi? Bu defa onlarla ilgili neler yapabilirsiniz? Bunlara odaklanın. Olayın kendisinin ya da olaydan etkilenen belirli gruplarla çalışmanın beni zorlayabilecek herhangi bir kötü yönü var mı? Tüm hassasiyetlerinizi ve hayat şartlarınızı düşünerek sahada olmayı ve ne kadar süre orada olabileceğinizi değerlendirin. Şu anki sağlık durumum bu çalışmada görev almam için uygun mu?
Görevdeki çalışma koşulları güncel yaşam koşullarıma uygun mu? Sürece dair hazırlık. Destek süreci hangi kurum tarafından koordine edilmekte? Dahil olan diğer kurumlar hangileri? Benim bağlı bulunduğum organizasyon bu planlamanın neresinde, nasıl konumlanıyor? Görev ve sorumluluklarımın kapsamı nedir? Bu gibi olaylarda çalışırken psikolojik özbakım konusunda nelere dikkat etmem gerektiğini biliyor ve uyguluyor muyum? Deprem bölgesindeki kaynakların oradaki kişilere bile zor yetiştiği günlerde bu ve benzeri ihtiyaçları düşünerek yola çıkmak, yine bu kaynakları sağlayabilen bir kuruluşla irtibat halinde olmak faydalı olacaktır. Depremin ardından ortaya çıkabilecek tepkiler. Duygusal tepkiler. Kaygı, depresif duygu durumu, inkar, şaşkınlık, panik, kızgınlık, öfke, hissizlik, üzüntü, huzursuzluk, korku, suçluluk, hayal kırıklığı, çaresizlik, utanç, tükenmişlik. Zihinsel tepkiler. Hafızayla ilgili sorunlar, sorun çözememe, yönünü bulamama, eskileri hatırlayamama, sınırlı dikkat süresi, sürekli olarak olay hakkında düşünme, olay anının tekrar tekrar yaşanması, düşünme ve kavramada yavaşlık, hesaplamada, öncelikleri belirlemede, karar almada güçlük, kafa karışıklığı, dikkat sorunları, kabuslar, uyku bozuklukları. Fiziksel tepkiler. Titreme, baş dönmesi, kalp çarpıntısı, bayılma hissi, yorgunluk, baş ağrıları, dinlenememe, aktivite azalması veya artması, göğüs ağrısı, uyku sorunları, yeme sorunları, sindirim sistemi sorunları. Davranışsal tepkiler. Kendini izole etme, kıpır kıpır olma, iletişim güçlükleri, öfke patlamaları, alkol madde kullanımı, ağlama nöbetleri, kendine ya da çocuklarına bakım verememe, mizah yoluyla başa çıkmaya çalışma, öfke patlamaları, sık sık tartışmalara girme, yaşananları sürekli anlatma isteği, uyaranlara yoğun tepki, ani tepkiler ya da tepkisizlik, başkalarını suçlama, kolayca korkma. Sosyal tepkiler. Aile ve arkadaşlardan uzaklaşma, sosyal içe çekilme ve içe kapanma, iş, okul, arkadaşlık ve evlilik ilişkilerinde sorunlar, insanlardan uzaklaşma, aşırı yargılayıcı veya suçlayıcı olma, her şeyi kontrol altında tutma isteği, yönlendirilmemiş öfke, ilişkilerde tepkisizlik, durgunluk, ilişkilerde işlev kaybı. Unutmayın ki bu tepkiler anormal bir olayı yaşamış kişilerin verdiği normal tepkilerdir. Kriz durumlarına verilen tepkiler kişiden kişiye, olaya maruz kalma ve örselenmişlik düzeyine göre değişiklik gösterir. Acil durumlarda bazı insanlar yoğun stres tepkileri gösterirken bazıları hiç stres belirtisi göstermeyebilir. Ciddi ve uzun süreli stres tepkileri gösteren kişilerin yalnız bırakılmaması, klinik bir psikososyal desteğe ulaşana kadar güvenliklerinin sağlanması son derece önemlidir. Kendinize iyi bakın.
Deprem bölgesinde belki de öngöremediğiniz pek çok zorlukla karşılaşarak destek sağlayacaksınız. Gönüllülük ve sorumluluk duygusuyla yardım, aynı zamanda kendi sağlığınıza ve iyiliğinize dikkat etmek anlamına gelir. Bir yardım sağlayıcı olarak kriz durumundaki deneyimlerinizden etkilenmiş ya da aileniz veya siz bu olaya doğrudan maruz kalmış olabilirsiniz. Kendi iyi oluşunuza özel olarak dikkat etmeniz, fiziksel ve duygusal olarak başkalarına yardım edebilecek durumda olmanız için son derece önemlidir. Başkalarına en iyi şekilde yardım edebilmek için kendinize dikkat edin. Eğer bir ekiple çalışıyorsanız, ekip arkadaşlarınızın sağlığına da dikkat edin. Ekip arkadaşlarınızla ya da benzer sorumluluktaki kişilerle konuşmak, görüşmelere mola vermek, gerektiğinde yardım istemek ve destek almak, fiziksel ve psikolojik sağlığınızı her an değerlendirmeniz gerekmektedir. Depremden sonra destek ekiplerinde görev alanlar ikincil travmatizasyon yaşayabilir ve çeşitli ruhsal sıkıntılar hissedebilirler. Sürekli tetikte olma, travmatik olayları yeniden yaşar gibi olma, hayatla ilgisizlik, her şeyin anlamını yitirmiş gibi gelmesi, umutsuzluk, tahammülsüzlük, öfke patlamaları, içe kapanma, kronik yorgunluk, isteksizlik, yetersizlik ve suçluluk hisleri gibi birçok belirti yaşayabilirsiniz. Bu nedenle ilk günden itibaren kendinizin ve çalışma arkadaşlarınızın dinlenme, beslenme gibi temel yaşamsal ihtiyaçlarını sürdürmeye çalışın. Destek sürecinde mola vermeyi ihmal etmeyin. Pek çok kişide olayın etkileriyle baş etmek için en çok kullanılan yollardan biri aşırı çalışmadır. Aşırı çalışmanın hem hataları artırdığı hem de ruhsal açıdan tükenmişliğe yol açtığını unutmayın. Çok miktarda uyarıcı, çay, kahve, sigara tüketmeyin. Olaydan sonra uykuya dalmada zorluk çekmek olağandır. Bu nedenle ilaç, alkol ve benzeri ürünler kullanmayın. Sıkıntılarınızı yakınlarınızla ve meslektaşlarınızla paylaşmaktan kaçınmayın. Ekip arkadaşlarınızla da gün içinde kısa da olsa toplanmak, konuşmak, yemeğe birlikte gitmek ya da çay kahve içecek zamanda dertleşmek iyi gelebilir. Tüm boş zamanınızın olayla ilgili haberleri izleyerek veya kimseyle konuşmadan televizyon ya da sosyal medyayla oyalanarak geçmesine izin vermeyin. Konuşun, dertleşin, insanlarla temas etmekten kaçınmayın. Az önce saydığımız belirtileri uzun süreler hissetmeniz halinde ruh sağlığı uzmanlarına başvurmaktan kaçınmayın. Umarız depremden etkilenen kişilere bu bilgiler yardımıyla destek verebilir ve yaşadığımız kaybın yaralarını hep birlikte sarabiliriz. Dayanışmayla. Psikoloji İstanbul, dokuz Şubat iki bin yirmi üç.